Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, hepinize Temmuz ayından merhaba. Çok önemli bir aya giriş yapıyoruz. Yengeç Oğlak hattındaki öncü burçlardaki son tutulma beş Temmuz'da Oğlak Burcu'nun on üç derecesinde ve size dost enerjide gerçekleşiyor olacak. Evet, e, burası, bu alan haritalarınızda e, iletişimi temsil eden alan e, ve ay tutulmaları bir dolunay enerjisindedir ve sonlanmalar getirir. Yani uzun zamandır gündeminizde olan belki bir ticari girişim olabilir. E, işte bununla ilgili artık bir sona gelmiş olabilirsiniz. Zihninizin son derece aktif çalıştığı bir süreçtesiniz. E, teoride olan, düşündüğünüz e, planlarınızı artık aksiyona sokmak için harekete geçeceğiniz, artık bu işi, planladığınız işi gerçekleştireceğiniz bir süreçtesiniz. İletişiminiz çok artacak. Ee, özellikle işte e, belki konferanslar, işte bir kitap yazmak istiyorsanız belki bununla ilgili bir başlangıç, e, bir online iş yapmak istiyorsanız iyi ticaret olabilir. Bununla ilgili artık e, somutlaşmış bazı e, girişimleriniz sonlanacak. Ee, yakın çevre ve kardeş ilişkileriniz de vurgu alıyor olacak. Onların hayatlarıyla ilgili gelişmeler, e, bir sonuç alma enerjisi her ne oluyorsa hayatlarında, e, özellikle Boğa burcundaki e, Uranüs'ten de alınan olumlu etkiyle ani umulmadık e, yeni haberler, gelişmeler gerçekleşiyor olabilir. Evet, haritalarınızda Uranüs'ün yedinci evinizden verdiği e, destek, eşiniz ve partnerinizle ilgili, ortaklıklarınızla ilgili de olumlu gelişmeleri e, bu tutulmayla beraber gündeminize taşıyor olacak. Evet, Merkür haritalarınızın dokuzuncu evinde geri harekette tutulma esnasında e, bu alan aslında hem yurt dışı yabancılar, uzak yerlere seyahatleri gösterir. Demek ki ay ortasına kadar bunlarla ilgili bazı sürüncemeler, pürüzler e, oluyor olabilir. Mesela işte biletlerin ertelenmesi, e, açılıp açılmayacağı konusunda pandemi nedeniyle hala on beş Temmuz'a kadar bunları yaşıyor olabiliriz. E, yüksek öğrenimle ilgili, sınavlarla ilgili e, konularda bazı pürüzler, işte okulla, okullarla alakalı işte haberlerin geç gelmesi gibi konular gündemde olabilir. Aynı şekilde eğer hukukla alakalı bir davanız varsa, bir şeyler bekliyorsanız e, bazı gecikmeler, e, dikkat edilmesi gereken unsurlar dikkat çekiyor olacak. E, on beş Temmuz'dan itibaren e, eğer bir anlaşma, bir ticari bir girişiminiz varsa imza atmanızı bu tarihten sonraya bırakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, Venüs haritalarınızın sekizinci evinde İkizler Burcu'nda uzun süredir seyahatine devam ediyor. Burası sizin ortaklaşa kazançlar alanınız, eşinizin kazançları, sizin yatırımlarınız, işte vergiler, ödemeleriniz, belki işte kredi başvurularınız e, bu alanı temsil ediyor. Şimdi artık düz pozisyonuna geçti. Demek ki E, bu konularla ilgili, kazançlarla, yatırımlarla ilgili bazı olumlu gelişmeleri e, bekliyor olabilirsiniz. E, aynı zamanda tabii ki e, partnerinizle beraber yakın olduğunuz, tutkunun da e, yüksek olduğu bir süreç sizleri bekliyor sevgili akrepler. Evet, Mars, sizi temsil eden Mars yine çok kuvvetli olduğu Koç burcunda altı aylık serüvenine yirmi sekiz Haziran'da başladı ve yedi Ocak iki bin yirmi bire kadar da bu alanda kalacak sevgili akrepler. Burası sizin günlük rutininizi temsil eden, günlük çalışma hayatınız, iş arkadaşlarınız ve sağlığınızı temsil eden alan. Demek ki bu tarihten itibaren İş hayatındaki temponuz oldukça yüksek olacak. Risk alacaksınız, yeni projelere başlayacaksınız. Ee, arkadaşlarınızla e, işte beraber belki e, çok yakın bir şekilde çalışacaksınız projelerde, e, ter dökeceksiniz, emek vereceksiniz. Ancak e, tabii ki Oğlak Burcu'nda bulunan e, Satürn, Plüton ve Jüpiter'le Mars'ın yapacağı kare enerji, aynı zamanda dokuz Eylül on üç Kasım arasındaki Mars'ın retro hareketi iş hayatında bazı pürüzlere, anlaşmazlıklara, güç savaşlarına, çalışma arkadaşlarınızla beraber özellikle dikkat çekiyor olabilir. Sağlığınıza da son derece dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bazı küçük kazalara, sinirsel e, bazı patlamalara da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Evet, yirmi Temmuz'da Yengeç Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde size dost enerjide bir yeni ay gerçekleşecek. Yine burası dokuzuncu eviniz. E, yurt dışı yabancılar, hukuksal konular, işte e, yüksek öğretim, felsefeler, yeni eğitim fırsatları. Belki hayatınıza yeni bir eğitim e, katmak isteyebilirsiniz. Daha bakış açınızı genişletecek, e, yeni ufuklara e, yöneleceğiniz bir şeyler başlatıyor olmak isteyeceksiniz hayatınızda ve size de dost enerjide olacak. Ama e, bazı iletişimsel problemlere, çünkü e, Satürn tam karşısında engelleyici ve bir kısıtlayıcı e, görevi olacak. Bazı iletişimsel problemlere de dikkat etmek gerekiyor. İmzaladığınız anlaşmaların detayına son derece dikkat edin. Özellikle e, devletle ilgili yaptığınız bir şeyler varsa, işte hukuksal bir e, dayanak varsa bunlara son derece dikkat etmeniz gerektiğini detaylara tavsiye ediyorum. Evet, Temmuz ayı benden bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.